Roma Barışı.
Alezya. Jules Caesar, bozguna uğratılan Galya şefi Vercingetorix'in teslim olmasını bekliyor. Parlak zaferi Sezar'ı daha da cesaretlendirir. Bundan sonra sınır tanımayacaktır.
Hı hı.
Hadi biraz acele edelim. Orada oyalanma. Şu pislikleri biraz daha hızlı yürüt.
Şuradaki iki kişi durumu çok komik buluyor şef.
Gidiyorum. Burada gülmek yasak. Kırbacı yiyince aklın başına gelir. Ha, ha, ha. Hey, ah bacağım! Ah! Ah!
Sezar bu savaş hakkındaki yorumunu yazdırır.
Tahmin ettiğim gibi Galyalılar Roma lejyonlarının baskısına direnemedi. Ele geçirmek için onları biraz kışkırtmam yetti. Ardından Alezia'yı kuşattık. Ben bir yere sefer düzenlemişsem buna kimsenin direnemeyeceğini herkesin dillendirmesini istiyorum. Herkes lejyonlarımın önünde diz çökmeli. Yarın Roma tüm dünyaya hükmedecek. Barbar Galyalıların bana hata yaptırması beklenemez. Gerekirse onları köklerinden yok edeceğiz.
İmdat! İmdat! Bırak beni! Bırak dedim, bırak! İmdat!
Gel hadi.
Şu ağacı gördünüz mü şef? Sizce güzel bir ağaç değil mi?
Hey sen Gru, git getir şu ağacı bana.
İnanılmaz.
Geçmek ya da geçmemek. İşte bütün mesele bu.
Bu kez Cumhuriyet tehlikede. Ve bizler bu senatonun üyeleri bu küçük heyecan oyununa bir son vereceğiz. Kahrolsun Sezar!
Kahrolsun Sezar!
İleri!
Hayır, O benim.
Hayır, benim.
Önce ben gördüm onu.
Aa, bırak şunu. Benim.
Hayır benim.
Sezar'ın yükselişiyle birlikte Roma kısa sürede dünyanın başkenti haline gelir. Minicius Reva'nın önünde halka buğday dağıtılır. Roma yurttaşı olma şansı yakalamışken neden çalışsınlardı? Zira kent onlara ekmeği garanti ediyor, hatta oyunları. Sezar yarım daire şeklinde birbiriyle bağlantılı iki tiyatro inşa ettirir.
Gelin!
Başlasın artık!
Başlasın
Başlasın artık! Başlasın artık!
Sezar'ın tek bir işaretiyle içeri devasa birkaç yapı sokulur. Bu yapı birazdan bir sirke dönüşecektir. İşte gösteri alanında tarih yazacak bir keşif.
Ave Sezar!
Harika, başlıyor, nihayet başlıyor, evet, yaşasın, harika. Ave Sezar, hakimiyetin sonsuz olsun.
Bağışlama mı, ölüm mü?
Ölüm! Ölüm!
Pekala, dövüşmeye başlayacak mısınız yoksa sizi zorlamamız mı gerekiyor?
<laughs> Ha, şef, bir fikrim var. Şey yapsak olur mu diye.
Hadi, hadi, hadi,
hadi, hadi.
Gel bakalım ahbap.
Daha çok ahşaptan inşa edilmiş olan eski kente ait evler ve dev binalarda sık sık yangın çıkar, itfaiyeciler var güçleriyle çalışır.
Ateş alevdir. Nasıl ki alevi besleyen varsa ateşle beslenmek için bir şeylere ihtiyaç duyar. Ateş ve alev birbirinden beslenir ve beslendikçe birbirini tüketirler. Ve eğer alev...
Merhaba, merhaba. Avrupa zaferi için yollar inşa etmemiz gerekiyor. Bakın çok basit. Kum, çakıl ve taş bloklar yeterli olacak ve hepsi buradan gidecek. Size küçük bir gösteri yapacağım. Şimdi beni izleyin. Önce bir taş blok. Hayır öyle değildi. Ha, tamam. Önce biraz kum, üstüne taş, çakıl. Hayır, hayır taş değil, hayır. Hayır yoksa ilki miydi? Ah, bunu başarmak zorundayım. Tüm yollar bu kolondan çıkacak ve tüm dünyayı birleştirecek. Roma için ne büyük zafer. <laughs> Peki ya çakıllar? Ama önce yapmak zorundayım. Ha, neler oluyor bana? Roma kanunları için tek kural dümdüz ilerlemek. Arazi nasıl olursa olsun. Ki bazen sorunsuz olmasa da.
Aa, aa, oh, oh.
Hayır olamaz.
Buraya güzel bir amfiteyatro yapılabilir. Hmm, akustik muhteşem. Hayır, durun, durun. Çalışmayı durdurun. Muhteşem bir amfiteyatro inşa edeceğiz.
Ama şef, bunun için elimizde plan yok. Malzememiz de yok. Tüm taşlar yola gitti.
Ee, hepsini sökün. Çabuk tüm taşları sökün. Hadi, hadi, hadi. Neler oluyor? Bu da ne böyle? Ha?
Sakıncası yoksa yola ne olduğunu sorabilir miyim?
Aa, onun yerine inşa ettiğimiz güzel amfitiyatroyu görmüyor musunuz general?
Ha.
Beğenmediniz mi?
Sezar'ın emri var, bu yola devam edeceksiniz.
Tamam tamam, siz askerler sanattan anlamazsınız. Tabii ya, buldum. Evet. Hmm, ha. <laughs> Kesinlikle güzel, çok hoş bir şey. Ah, bu böyle daha güzel oldu.
Bu da ne?
Buraya bir hamam inşa etmek iyi fikir değil mi general? Ha, tamam tamam. Fazla lafa gerek yok, anlaşıldı.
Kendine dikkat et. Eğer bir daha böyle...
Şu sudan bir tadım çok güzel.
Sizi Roma'dan istiyorlar şef. Sezar'ın emri. Bu araba emrinizdedir.
Hayır hayır hayır, yarış arabalarına asla binmem. Benimki bu. Bu ikisi biraz zayıf. Onların yerine e, şunu ve şunu istiyorum ve de şunu.
Madem kenti modernize etme kararı aldım, eski kentin duvarlarını kaldıracağız. Tiber Nehri'nin yönünü değiştireceğiz. Mars meydanını taşıyacağız. Ve buraya Sezar'ın forumunu inşa edeceğiz.
Ama e, yeterince yerimiz yok.
Ha? Yeterince yer yok ha? O halde yaratacağız.
Ee, hop. Ee, hop. Ee, hop. Ee, hop.
Aynılarını inşa etmek için tüm binaları yıkmak sadece iş çıkarır.
Hop.
Vaat. Her zaman vaat. Bizi vaatle besliyorlar. Roma yurttaşları, sizi kullananlara karşı birleşin. Kentimizi mahvediyorlar. Bu bir zorbalık rejimidir. Çürüme rejimidir. Özgürlüklerimiz kısıtlanıyor.
Son icadım sayesinde zorlu işlerin tümünden kurtulacaksınız. Göreceksiniz. Evet, pekala. Hadi. Bakın, muhteşem değil mi? İşte bu. <laughs> Ya neler oluyor? Olamaz. Aman tanrım, bu da ne? Ne oldu? Hayır hayır, olamaz, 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 olamaz. Birkaç küçük sorunla birlikte çalışmalar yine de ilerler.
İşler çok yavaş ilerliyor. Tüm bunlar sekiz ay içerisinde bitmeli.
Hayır Sezar, olmaz. on iki ayda.
Hayır, sekiz ay.
Ha, pekala, dinle Sezar. Ha. Şöyle açıklayayım.
Hmm, dinliyorum.
Her yıl ilkbahar, yaz, sonbahar ve kış olur. Sonra yeniden ilkbahar, yaz ve sonbahar ve kış vesaire vesaire vesaire.
Evet, kısa kes.
Dolunay her mevsimde üç kez geri gelir. Yani prensip de öyle ve mevsime göre değişir. Bu da tam üç yüz altmış beş gün eder ya da on iki ay. Evet.
Beni ikna ettin. Tebrik ederim.
Bu yüzden İsa'dan önce kırk altı yılında Julien takvimi doğar. Yani bizim takvimimiz. Hey, siz ikiniz buraya gelin.
Önden buyurun.
Hmm. İşte son icadım. Bu bir su saati. Nasıl, harika değil mi?
Yangın var!
Yangın, yangın var orada.
Yangın var!
Açılın, açılın. Ah. Ah. Dikkat et.
İmdat!
Ah. Ha.
İmdat! İmdat!
Sıkı dur.
Acele et, çok ağır. Hey! Hey!
Kurtar kendini.
Hadi!
Ah.
Baba.
Ah. <laughs> Teşekkür ederim dostlarım. Sizleri ödüllendireceğim.
Ama bunlar köle. Ödüllendiremezdiniz.
Kes dedim. Bu benim işim. Hadi. Bunu şefinizle halledeceğim.
Benim avansımı da konuş.
Şövalye Lucius Sergius'un yeni evi kentin tepelerinden birine inşa edildi. Dostlarımız cesur girişimlerinden bu yana daha rahat günler geçirmeye başladı.
Ee, merhaba Pierrette, nasılsın?
İyiyim, sen?
Geldin mi Pierrette?
Oh.
Sakal tıraşı tamam, yani sayılır. Lucius Sergius konuklarını kabul edecek. Konukları ona dertlerini anlatır, ondan öneri ve tavsiye alırlar. Ya da tercihen değerli bir şey. Yani küçük bir miktar para ya da sağlam bir hediye sepeti. Hediyeler bitene kadar tabii ki.
Pierre, arabamı hazırla.
Bu kez şövalye paha biçilmez bağlarını korumak amacıyla kendi koruyucusuna ziyarete gidiyor. Ve tabii ki yanında çok değerli bir şeyle.
<laughs> Nasılsın dostum?
İyiyim dostum, iyiyim.
Sosis.
Ay, sakar herif. Bunu ödeyeceksin.
<laughs>
Dikkat!
Oh.
Ortalama yurttaşlar günlerinin büyük bir kısmını siyasi tartışmalarla geçirirler. Hiç duyulmamış yerlerde bu hep böyledir.
Hı hı. Hı.
Biraz dolaşabilirsiniz.
Geleceğiniz yıldızlarda.
Şu muhteşem siyah atlete bakın.
El falınıza hemen baktırın.
Uzaklardan gelen bu siyah atlete teklif veren var mı? Evet ve şu bayanı görüyorsunuz.
Hey dostlarım, buraya gelin. Başardım işte. Bu benim son icadım. Kolonları dikme makinesi. Ah. Oh, kesinlikle amaca uygun. Harika bir şey değil mi? Ha? Ah. Oh. Oh, oh, hayır, hayır. Hayır olamaz. Tamam. Ah. Hayır, hayır, durdurun. Durdurun dedim. Durun, olamaz. O ana kolon da gitti. Durdurun şunu, durdurun dedim. Durdurun, yeter artık, olamaz. Ah, sağır mısınız? Durdurun. Olamaz.
Hadi çabuk ol, geç kalıyoruz. Günaydın Pierret.
Günaydın.
Bir, iki, üç.
Hadi bakalım, iyi çalış.
Sonra ne geliyor? Dört. Dünya havada asılı duran bir küredir ve son derece sağlamdır. Kürenin içinde güneş diğer taraftaki yoksulları, yani kafaları altta yaşayan insanları aydınlatmak için sürekli döner.
Pierre'i büyüleyen Tiber Nehri aynı zamanda dünyanın zenginliğini taşıyordu. Mısır'ın buğdaylarını, İspanya'nın yağını, bakır, deri, gümüş, baharat, kumaş ve ipek.
Ama sahibi Pierre'i hamamda bekliyordu.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Hadi. Partnerim burada. Hop.
Hey. Hmm.
Aa, hayır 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 hayır.
Hayır, kolon bu tarafa. Hayır, hayır, acele edin. Hadi çabuk. Hayır. Durun, daha yükseğe.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Ama, evet doğru. Beni bekleyin.
Yıldızlar sayesinde yapılan tahminler herkesin geleceğini önceden haber verir.
Benim burada ne işim var?
Bu yüzden yıldızlara inanmak gerekir.
Aa, evet, çabuk.
Hı? Dikkatine teşekkür ederim dostum ama buna cüret edemezler. Hayır.
Aa! Ha! Ha!
Sen de mi Brutus?
Oo.
Aa, Sezar.
Ah, Sezar.
Roma'dan uzakta, dünyanın başka bir yerinde bir çocuğun doğumu zamanımızın sıfır yılını da başlatacaktır. Ve bu olay o ana dek insanlık tarihinde görülmemiş gelişmelere neden olacaktır.